Küçük ağa şu anda kendi çiftliğinde otlaklarını otlatıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz.
Mirhat, uçurtma keyfini yapacaksın mı?
Bakın arkadaşlar.
Bak. Hop.
Şu anda uçurtma da uçuruyor aynı şekilde.
Görüyor musun? Bak en az iki yüz elli metre var.
Evet, bakıyoruz. Uçurtmayı yakınlaştırabilecek miyiz? Arkadaşlar evet.
Arkadaşlar yarın telefonu bağlayıp
Evet bakın.
yarın telefonu bağlayıp bir drone yapmak istiyoruz. Uçurtma drone.
Küçük abi merhaba de. Küçük ağa. Bir, bir merhaba de.
Çıka, merhaba desene.
Merhaba.
Evet, küçük ağanın oklağını görüyorsunuz.
Mirhat yarın. Var.
Yoncasını da otlatıyor. Diğer tarafta küçük ağanın amcası uçurtma uçuruyor gördüğünüz gibi.
Bırak hala bir fırını
Evet arkadaşlar. Küçük ağanın abisi Doğan Bey. Küçük ağanın güzel çiftliği. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabii bunlar ahırın arkaları daha güzel yapmış. Miran. Mirana sen ne yapıyorsun? Teşekkürler Mirana. Sen de iyisin inşallah. Evet küçük ağa bir el salla küçük ağa. Mirhat el salla. <laughs> Küçük ağa oklaklarını çok sevdiği için oklaklarını otlatıyor. Keçilerini seviyor küçük ağa. <laughs> Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.
Görüşürüz.